Merhaba. Genç podcast'te Fatih Duman'ın kaleminden Allah bereket versin başlıklı yazıyı dinleyeceksiniz. Bu yazı Genç Dergi Aralık 2024 sayısında yayınlanmıştır. Seslendiren Mustafa Abdurrahman Işık. Keyifli dinlemeler dileriz. Dünya kazanmak ve kaybetmek üzerine kurulu bir hale geldi. Aslında şöyle söylersem daha insaflı ve daha tarafsız bir cümle olur. Dünyayı kazanmak ve kaybetmek üzerine kurulu bir hale getirdik. Evet, evet doğru cümle bu ve bunu bütün insanlar hep beraber ve açıkçası belki de başka hiçbir konuda olamadığımız kadar başarılı bir şekilde yaptık. Sayılarla hesap eder olduk yapılan ve olan her işi. Başarının ya da daha güzel bir kelime ile söyleyeyim, muvaffakiyetin karşılığı kazanılan parayla ölçülür oldu. Hayat dediğimiz artık bir hesap makinesi gibi ve doğal olarak her makinede olduğu gibi onda da ruh, kader, hissiyat yok. Yani iki kere iki her zaman dört ediyor ve yaptığınız herhangi bir işte kazançlı olup olmadığınız onun neticesinde kazandığınız rakamlarla ölçülüyor sadece. Bence bu tarafından bakılınca para bir alım satım aracından ziyade bir ölçü birimi gibi başarıyı ölçen bir birim yani. Ne kadar çok kazanırsan o kadar çok başarılısın. Bence en büyük kayıplar kazandım dediğin anda başlayanlardır. Ve bizim gibi medeniyetlerde kazanmak sonunda elde ettiği dünya ya da dünyalıkla ölçülmez. Zira bu terazi bu ölçüyü çekmez. Çünkü kazandığını zannettiklerin için terk ettiklerini de terazinin diğer kefesine koyman gerekir. Eğer adaletli bir muhasebe yapacaksan, haydi yapalım. Dünyalık ne varsa onları kazanalım diye terk ettiklerimizi ve kaybettiklerimizi terazinin bir tarafına koyalım mesela. Diğer tarafına da dünya için kazandıklarımızı koyalım. Kazandığımız para, makam, mevki falan işte. Kaybettiğimiz zaman, ömür, vefa, sevgi vesaire. Hangisi daha ağır basar ki? Cevabı siz verin kazandık zannederken neleri kaybettik biz Yine bir şiirim var bu konuyla ilgili. Böyle söyleyince sanki benim yazdığım bir şiir gibi oldu ama nerede? Yani hatırımda bir şiir var demek istedim. Şiir şöyle. Eyvah bu bağzıçede bizler yine yandık. Zira ki ziyan ortada bilmem ne kazandık. Böyle demiş Ziya Paşa. Ama galiba bugünün diliyle de söylemek lazım. Eyvah diyor Ziya Paşa. Eyvah! Bu oyunda biz yine yandık. Kaybettiklerimiz ortada. Ee, peki ne kazandık? Kazandıklarımızı çok bilemem. O karla zararla ilgilenen insanların işi. Ama kaybettiklerimizi yazsak, vallahi roman olur. Ama şuradan bir şekilde ve biraz da kısaca anlatmak mümkün. Anlatırlar ki İbn Arabi çok zor şartlarda yaşadığı zamanlarda yanına bir seveni ya da belki talebesi gelmiş. Onun bu zor halini görünce "Efendim," demiş. "Böyle zor durumdasınız. Sizi tanıyan, seven sultanlar, emirler var. Onlara bir haber gönderseniz de sizin ayaklarınızın altına zümrüt, altın, gümüş sererler. Bu yokluktan kurtulursunuz." Talebesinin yüzüne bakmış bir zaman Hazret. Sonra "Evladım," demiş. "Doğru söylüyorsun. Onlara bir haber göndersem ayaklarımın altına zümrüdü Gümüşü, altını sererler ama onları almam için önce eğilmem gerekir. Şimdi bu kısacık hikayeden çıkarılacak olanı siz çıkarın. Ben yazıya devam edeyim. Başarının parayla ölçüldüğü bir zamana geldik dedim ya. İşte tam da burada kaybettiğimiz ya da belki de unuttuğumuz bir kelimemiz var bizim. Bereket. Bereket öyle bir kelime ki Hangi teraziye ve karşısındaki kefeye neyi koyarsanız koyun ağır basar. Çünkü o azı çok, çoğu daha çok yapar ve sadece malla, mülkle yani maddi meselelerle alakalı değildir. Ömrün de bereketi olur mesela, vaktin de bereketi olur. Bereket anlayacağınız üzere Arap asıllı bir kelime. Bolluk, verimlilik manalarına geliyor. Ama bence manaları bile tam olarak kelimenin manasını veremiyor. Yani bundan da anlıyoruz ki Türkçede bereket kelimesinin tam karşılığı yok. Ama biraz daha fazla sözlük karıştırınca karşıma kut kelimesi çıktı. Kut kelimesini aslında çok fazla ama biraz asıl anlamından uzakta kullanıyoruz. Kutlamak vesaire gibi. Aslında kut bereket, Allah'ın verdiği nimet bolluk manalarına da geliyormuş. Şimdi bütün bunları beyhude söyledim elbette. Bir yandan bakınca bu son çağın insanı olarak bizler bolluğun içinde yüzüyoruz. Hem öyle yüzüyoruz ki etrafımızdakinin bir deniz derya olduğunun farkında bile değiliz. İstediğimiz ne varsa istediğimiz anda olabiliyor. Her şey ama her şey hemen önümüzde. Ama bütün bunlar olurken de yokluktan şikayet ediyoruz. Daha doğrusu tam olarak şöyle diyoruz. Yetmiyor. Peki nasıl oluyor bu? Her şey bu kadar çokken nasıl oluyor da bize yetmiyor? Yani şöyle bir durum bu. Yiyiyoruz, yiyoruz ve yiyoruz ama doymuyoruz. Sebebini söyledim aslında az önce. Her şey var hem de çok var ama bir şey yok. Bereket. Ne diyeyim? Allah ömrümüze de gönlümüze de bereket versin. Vesselam.